Oyuna doğru gelin gençler. Bugün bir deney yapacağız. Biliyorsunuz bugün artık salgın var koronavirüsü nedeniyle okullar tatil, evden dışarı çıkamıyoruz ve sıkılıyoruz. Sıkılıyorsanız böyle deneyler yapabilirsiniz YouTube'dan bakıp. Evet. Şimdi suyun altına koyuyorum parayı.
Deneyin amacı ne?
Şimdi ben parayı koyacağım üstüne koyacağım paranın. Ondan sonra örtüyü sereceğim, pokus pokus yapacağım. Bakalım para içine gidecek.
Tamam bakalım.
Pokus pokus. Para içine gelsin okus. Olmadı.
Ama bir görmedin ki. Bir dakika, kaldırma. Kaldırmıyoruz. Kaldırma. Bir daha dene. Kaldırmadan kapağı açacağız. Tamam mı?
Tamam.
İçine bakacağız. Acaba içine girdim diye altına şeyi kaldırıp da altına bakmayacağız.
Pokus pokus. Para şişenin içine gelsin pokus.
Bakalım, kapağını açalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Selim Efe'yi trolledim. Bu şaka yollu deneyden hiç haberi yoktu. Biraz eğlenelim istedim. Evde malum canımız sıkılıyor. <laughs> İçine bak. Aslında bu yavaş yavaş olacaktı. Birden <laughs> bakınca ben de yapmak zorunda kaldım. <laughs> Neler hissediyorsun Selim Efe?
Hiç beklemediğim anda yaptım.
Bunu sana söylemedim çünkü. Şaka olsun istedim. <laughs>
Ay tam Emre Can'sın ha.
Emrecan da kim? <laughs>
Emrecan hani gereksiz o da var ya, trollüyor ekibi.
Ha, sen anneni hafife mi alıyorsun? Annende neler var neler. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük eğlencemiz, etkinliğimiz de bunlardan ibaretti. Temizliğimizi yaptık, deneyimizi yaptık. Sonra da yemeğimizi yapıp sağlıklı beslenmek için, bağışıklık sistemimizin güçlü olması için ne yapıyoruz? Yemek seçmeden hepsini yiyoruz.
Yemek yiyoruz. Anne sana bir şey diyeyim mi?
Peki bugün yemekte ne var biliyor musun?
Ne?
Ispanak. Evet.
Başka yemek var mı?
<laughs> Ama ne yapıyorduk? Sen